Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba Sema ablacığım.
Merhaba canım, hoş geldin.
Bugün seni ziyarete geldim. Nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla. Sevgili Kadının Adı Var takipçileri. Ben Sema ablayı 20 yıldan beri tanıyorum. Terzi olarak tanıdım. Kendisine dikiş yaptırdık. O zamandan beri Lüleburgaz'da tanınmış bir terzidir kendisi. Onunla bugün hem terziliği hem de kendi hayatı üzerine sohbet edeceğiz. Terzilik hayatının size getirdikleri, götürdükleri zorlukları, terzilikle hakkında ne söylemek isterseniz sizi dinleriz Sema ablacığım.
Evet, dediğin gibi 20 yıldır terzilik yapıyorum dükkan olarak. Daha öncesi evde yapıyordum. İnsan severek yaptığı zaman her şey çok güzel oluyor.
Evet.
Zorlukları da aşabiliyorsun. Çünkü çok severek yapıyorum işimi. Sadece amacım layığınla yapabilmek. Kusursuz muyuz? Değiliz. Ama kusurumuzun arkasında durabilmek. Güler yüz, tatlı dil.
Evet.
Bununla sevilen bir kişi oldum. Şükürler olsun Rabbime.
Evet, güler yüzünle seni zaten çok seviyoruz.
Evet, evet, çok şükür. Hayatı tanıdıkça güzelleşiyor. Enerjimizle neler veriyoruz, neler alıyoruz. Yani bu yolda değişimlere başlayınca daha güzelleşti her şey.
Evet.
Benzer benzeri çeker kanunu var. Bunu biliyordum ama algılayamıyordum. Araştırmaya başladıktan sonra eskiden böyle enerjisi düşük olduğum için o tarz insanları çekiyordum. Dükkanımda tartışmalar olabiliyordu.
Hmm.
Şimdi ben kendimi değiştirdim, bir başkasını değil. Çok tatlı insanlar geliyor. Çok güzel işler çıkartıyoruz. Şükürler olsun Rabbime. Her şekilde etrafımıza destek olmaya çalışıyoruz. Hepimiz birbirimize hizmet için geldiğimiz için.
Evet, kendini değiştir, dünya değişsin diye bir söz var.
Aynen öyle.
Başkalarını değiştiremeyeceğimize göre biraz kendimizi, bakış açımızı, değil mi?
Yok. Yok. Sadece evet, çünkü biz zihnimizde ne varsa onu görüyoruz.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Onu yaşıyoruz.
Aynen Sema ablacığım.
Oturup ağlayacak bir kaderimiz yok. Değişecek sözler ve düşünceler var diyorum.
Aynen.
Ve birilerine destek oldukça maddi manevi her şey daha güzel açılıyor, yayılıyor. Mucizeler hayatına giriyor. Bazen dış elbise giydiriyoruz, bazen iç elbise giydiriyoruz. Böyle güzel sözler için gelen kardeşlerim var. Oturup sohbet ediyoruz. Bana çok iyi geldin deyip gidenler var. Biz vesile olabiliyoruz.
Evet, zaten çok pozitif bir enerjin var Sema ablacığım.
Çok şükür. İnşallah daim olsun.
İnşallah.
Böyle amacımız daha çok sevgi enerjisini yaymak.
Doğru.
Güzelliklere adım atmak. Bakalım yani ben bir kadının isteyip de başaramayacağı hiçbir şey yok diyorum.
Aynen.
Yeter ki iste ve adım at. Her şey oluyor. Ve daha çok sıkıntısı çok olan insanlara hani balık tutma, balık tutmayı öğret diye bir söz var ya.
Aynen.
Bir iki balık tutarsın ama önemli olan onun maneviyatını yükseltmek, bilincini yükseltmek. Yani dediğim gibi kadın isterse neler yapar.
Evet, doğru söylüyorsun Sema ablacığım. Kadınlar isterse her şeyi başarırlar. Yeter ki istesinler, ne istediklerine karar versinler. Ondan sonra gerisi bir şekilde gelir. Başlamak önemli. Öyle değil mi?
Aynen öyle. O dikiş kursları var. Şu an ben yetişemediğim için günde kaç kişiyi geri döndürmek zorunda kalıyorum. Ve gelen çoğu müşterime eğer imkanınız varsa kursa gidin. Kendinize dikmeniz bile çok faydalı diyorum yani. Bu hayat şartlarında ne yapabiliyorsak kendimize.
Herkesin bir becerisi olmalı, muhakkak vardır yani.
Yani evet evet vardır, vardır, vardır.
Elinden gelen bir iş muhakkak vardır.
Vardır.
Bunu keşfetmek de önemli.
Onun önemli olan bulabilmek, düşünmek.
Aynen. Yani kurslardan başlayabiliriz. Halk eğitim kurslarından. Orada her türlü kurslar var.
Evet, örgüler, neler satıyorlar örüp, değişik şeyler yapıp.
Evet. Geçen sene ben de gitmiştim makrame kursuna.
Evet.
Bir sürü kurslarımız var değişik değişik.
Çok güzel şeyler sunuluyor. Yeter ki alıp elimize yapalım. Okuyalım. Okumak çok güzel.
Kendimizi geliştirelim.
Geliştirelim. Hayata güzel bakmayı öğrenelim.
Pozitif düşünelim.
Evet, dışarıda kusur aramak yerine gördüğümüz kusurları bizden yansıyan olduğunu bilip onları bir odaklanıp temizleyelim.
Ablacığım bayağı derin bir kişiliğe sahip bu arada.
Yanlarındayım.
Kendisi çok güzel yazılar yazıyor, şiir yazıyor, çok güzel şiir okuyor. Maneviyatla ilgili çok güzel sohbetleri var. Buraya mesela sadece sohbet için gelen arkadaşlarımız var Sema ablayla bu köşede gayet güzel sohbetler yapıyorlar. Biz de birazdan şiir okuyacağız, şarkı bile söyleyebiliriz. Takipte kalın.
Her an her şey.
Yönlü birisi Sema abla. Sadece mesela terzilikle uğraşmıyor, şiir yazıyor. Bazı yardım derneklerine üye, etrafına yardımlarda bulunmaya çalışıyor. Bunlarla ilgili ne söyleyeceksin Sema abla?
İşte amacımız bir ve bütün olmak.
Ayrılırsan yok olursun, bir olursan tok olursun diye bir söz.
Evet.
Engeller Derneği'ne elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yine kalabalık, sevdiğim insanlar birleşip toplanıp yardıma ihtiyacı olanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bir şeylere vesile olmaya çalışıyoruz. Ve böylelikle büyüyoruz inşallah.
Evet.
Daha çok insanlara ulaşabilmek için yani öyle güzel şeylere adım atıyoruz.
Evet, bugün Sema ablayla güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Kendisi gerçekten sıcak bir insan. Sevgili Kadının Adı Var takipçileri, sizlerle de Türkiye'nin neresinde olursanız olun bize ulaşın. Sizlerle de hoş sohbet yapabiliriz. Bir derdiniz var, sıkıntınız var ya da bir mutluluğunuzu paylaşmak istiyorsunuz ya da sadece sohbet etmek istiyorsunuz, şiir okumak istiyorsunuz, şarkı söylemek istiyorsunuz. Bize ulaşın. Biz hepsini gerçekleştirelim, beraber söyleyelim, beraber okuyalım, birlikte sohbet edelim, kahve içelim. Kadının Adı Var TV olarak her zaman sizlerin yanınızdayız. Sizlerle ilgili evet, evet, birlikte her şeyi başarabiliriz.
Kadınlar el ele verelim.
Lütfen bize ulaşın.